on dokuz Mayıs. Kuvayi Milliye adı altında çıkardıkları fitne ve fesatla anayasaya aykırı olarak halktan zorla para toplamak, asker almak, bunun aksine hareket edenlere işkence ve eziyet ederek şehirleri yakıp yıkmaya kalkışmak suretiyle iç güvenliği bozanların tertipçisi oldukları iddiasıyla haklarında dava açılan üçüncü Ordu Müfettişliğinden alınarak askerlik mesleğinden çıkartılmış bulunan Selanikli Mustafa Kemal Efendi, Miralaylıktan emekli İstanbullu Kara Vasıf Bey, Mirliva Salacaklı Fuat Paşa ile eski Washington elçisi Midillili Alfred Rüstem ve Sıhhiye eski müdürü İstanbullu Doktor Adnan Bey ile Üniversite Batı Edebiyatı eski öğretmeni Halide Edip Hanım'ın sahip oldukları askeri ve mülki rütbe ve nişanlarla her türlü resmi ünvanlarının kaldırılmasına ve idamlarına, halen firarda bulunmaları dolayısıyla mallarının haczedilmesine dair gıyaben verilen hüküm ve karar tasdik edilmiştir. Bu padişah buyruğunu yürütmeye Harbiye Nazırı görevlidir. Vahdettin tarafından Mustafa Kemal hakkında çıkarılan idam fermanı bu. on dokuz Mayıs aslında budur. Dünyanın düzenini sağlayan ve kainat gününe kadar İslam'ın varlığını sağlayacak olan Halife Hazretlerinin yönetimi altında bulunan İslam beldelerinde bazı kötü niyetli insanlar anlaşarak ve birleşerek ve kendilerine başkan seçerek padişahın sadık tebaasını uydurdukları yalanlarla aldatarak ve padişahın emirlerine aykırı olarak isyan ederek, asker toplayarak, görünüşte askerlere yiyecek ve teçhizat temin etmek için gerçekte maddi çıkar sağlamak amacıyla dini emirlere aykırı olarak bazı vergiler koyarak, kulların mallarını ve eşyasını gasp ederek, çapul ve yağmayla halka zulmederek ve Osmanlı ülkesinin bazı beldelerine saldırarak, yıkarak ve tahrip ederek, padişahın masum kullarını katlederek, kanlarını akıtarak ve halife tarafından görevlendirilmiş ve ona sadık nice sivil ve asker memurla din görevlilerini makamlarından zorla azlederek ve kendi yandaşlarını bu görevlere getirerek ve hilafet merkezi olan İstanbul'la her türlü ulaşım, nakil ve haberleşme yollarını keserek ve devletin gönderdiği emirlerin uygulanmasını engelleyerek ve devlet merkezini memleketin diğer bölgelerinden ayırarak ve hilafet makamının gücünü zayıflatmaya çalışarak Halifenin emirlerini dinlemeyerek, Yüce İslam hilafetine isyan ederek, Osmanlı Devleti'nin dirlik ve düzenini ve memleketin asayişini bozmak amacıyla yalan ve uydurmalarla halkı isyana teşvik eden, bozguncu oldukları açık ve kesin olan bu bozguncu reislerinin ve yandaşlarının dağılmaları hakkında padişah tarafından verilen emirleri dinlemeyerek, inat ve fesatlarında ısrar ederlerse bozgunculukları ve kötülükleri kesin olup İslam'ın yüce kuralları gereğince öldürülmeleri meşru ve farz olur mu? Beyan buyrula. Cevap: Allah bilir ki olur. Bu suretle Yüce İslam hilafetinin yetkilerini elinde bulunduran Müslümanların adaletli imamı Halifemiz Sultan Vahdettin Han Hazretlerinin etrafında toplanıp savaşmak amacıyla gönderilmiş olan yüce emre uymak ve bu isyancılarla savaşmak vacip olur mu? Beyan buyrula. Cevap: Allah bilir ki olur. Bu suretle Yüce İslam Halifesi tarafından isyancılarla savaşmak için görevlendirilmiş olan askerler savaşmaz ve firar ederlerse büyük günah ve suç işlemiş olup dünyada şiddetli cezayı ve ahirette büyük azabı hak etmiş olurlar mı? Beyan buyrula. Cevap: Allah bilir ki olurlar. Bu suretle isyancılarla savaşma hakkında verilmiş olan padişahın yüce emrine uymayan bütün Müslümanlar suç işlemiş olup şiddetli cezayı hak etmiş olurlar mı? Beyan buyrula. Cevap: Allah bilir ki olurlar. Vatan haini Mustafa Sabri Efendi tarafından yazılan, Vatan haini Şeyhülislam Dürrizade Abdullah Efendi tarafından onaylanan, Vatan haini Sadrazam Damat Ferit tarafından imzalanan, Vahdettin tarafından yürürlüğe konulan işgalci İngiliz ve Yunan uçaklarıyla Anadolu'ya havadan yağdırılan Mustafa Kemal hakkında çıkarılan idam fetvası. otuz Ağustos aslında budur. Dersaadet İşgal Orduları Başkumandanı General Harrington cenaplarına, İstanbul'da hayatımı tehlikede gördüğümden İngiltere Yüce Devleti'ne iltica ve bir an evvel naklimi talep ederim efendim. Halife-i Müslim'in Mehmet Vahidettin. İngiliz zırhlısının ambarına fare gibi saklanarak kaçan Vahdettin'in efendim diyerek yalvardığı işgal komutanı aracılığıyla Britanya Kralı'na yazdığı sığınma dilekçesi. dokuz Eylül aslında budur. Kukla tek adamlar ve Allahsız dinciler daima emperyalizmin uşağıdır. Her on dokuz Mayıs'ta tekrar tekrar hatırlanması gereken, asla unutulmaması gereken tek gerçek aslında budur. Yılmaz Özdil.